Herkese merhaba. Bugün P K X D oynuyoruz. Bugün P K X D'de sizlerle olan hedeflerimi söyleyeceğim size. P K X D'de olan hedeflerimi hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi oyunumuza girdik ve şimdi size ilk olan hedefimi göstereceğim. Bunu almak çok istiyorum ama maalesef altmış elmasım var, o yüzden alamıyorum. Hemen göstereyim. Zaten üç gün kalmış. üç günde de e, biriktiremem. Ya bunu ya da bunu almak istiyorum. Çünkü şu saçı çok seviyorum ben. E, kaydı bir dakika. Şu saçı çok seviyorum. E, çoğu arkadaşım aldı, yani P K X D'deki arkadaşım aldı. Ben alamadım çünkü altmış elmasım var. Biriktiriyorum ama maalesef e, alamıyorum yani. Haftalıklar gelse artık iyi olacak ama daha var. E, üç gün var. üç gün dokuz saat sonra geliyor. Hani öyle olsa da bir şey olmaz çünkü e, bunlar da üç gün sonra gidiyor. O yüzden yani ben büyük ihtimalle alamayacağım e, o şeyleri. E, at kuyruğu olmuş saçı ve kostüm işte. Onu büyük ihtimalle alamayacağım ama şimdi size diğer bir hedefimi göstermek istiyorum. Ee, diğer hedefim de göstereyim. Bunu veya bunu almaktı biliyorsunuz. Ben videolarımda söylüyorum. Ee, çok güzeller bence. Ee, ilk videomda söylemiştim hangisini alayım diye. Ama kimse yorum yazmamış. Ee, bu yüzden yani ben de şey yapmadım. Bu arada bir tane video gelecek. Ee, arkadaşımla beraber çekeceğim. Ee, arkadaşım ne isterse her şeyi aldım. Yani her şeye evet P K X D'de bir gün boyunca. Yani bir gün boyunca derken işte video boyunca her şeye evet yapacağız. O videonun da gelmesi için bu videoya e, like atın yani. Başka bir şey yok. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Evet, gitti ama neyse. Bu arada size bir şey daha söylemek istiyorum. Ben biliyorsunuz ki yani belki görmüşsünüzdür, belki görmemişsinizdir. E, Blackpink ile ilgili videolar atıyorum. Shorts videoları. Ama maalesef onlara e, çok daha fazla bu videolardan ilgi geliyor. Hani onlara e, edit yapıyorum sadece veya bir şeyler yazıyorum. Onları daha çok seviyor e, insanlar. Ben de e, artık öyle videolar çekeceğim. İstiyorsanız bu videoyu izledikten sonra onlara da bakabilirsiniz. Eğer baktıysanız like, like atarsanız iyi olur. Neyse yani onlar daha çok tutuyor. Bu videoları ben daha çok uğraşıyorum P K X D ile ilgili çektiğim. Ama maalesef bunlar çok fazla ilgi görmüyor. Bu arada uzun zamandır video atmıyordum. Ee, yine video attım. Bundan sonra sizi videoda, videosuz bırakmayı düşünmüyorum. Bu arada e, kırk abone olmuşuz. Bu yüzden çok mutluyum. E, elli abonede bir kutlama yapacağım. P K X D'de kutlama yapacağım. E, birkaç arkadaşımı da çağıracağım. Çünkü P K X D'de olan arkadaşlarım da var. E, istiyorsanız size de onları göstereyim. Hatta e, bir dakika, yanlışlıkla buraya girdim. Hatta e, bir tane göstereceğim, bir dakika.
Ee, gördüğünüz gibi şurada Derin Tontiş Yanak var. Bunu, e, bu arkadaşımın da bir YouTube kanalı var. Gidip o, ona da abone olabilirsiniz. Kanalın ismi Derin P K X D T V. Çok güzel içerikleri var. Ben çok seviyorum gerçekten. Ee, yani bu kadar. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Bu arada sürpriz kutuların yerini de bugün size göstereceğim. Yani ben güncellemeyle, güncellemeyle ilgili video çekmek için biraz geç kaldım. Çünkü video çekemiyordum yani. Genellikle e, bu aralar edit yaptım veya shorts videosu çektim. Şimdi size onları göstereceğim. Bu arada benim başka arkadaşlarım da var. Yani onlarla da bir tane kutlama yapacağız elli abone olduğum zaman. Evet, şimdi hemen gidelim. Evet, burada bir tane sürpriz kutu var. Size görmüşsünüzdür büyük ihtimal ama ben aldığım için bende gözükmüyor. Siz de görürsünüz. Sonra bir tane daha sürpriz kutu var. Bu e, yani ben bu arada bu sürpriz kutuları ben kendi kendime buldum. Yani inanmayan olsa da olsun. E, bütün sürpriz kutuları e, şey buldum. Yani kendi kendime buldum. Ve burada bir tane sürpriz kutu olacak. Şurada tam turuncu şeyle gösterdim zaten. Orada bir tane sürpriz kutusu olacak. Bir dakika, hemen şu şekilde gidiyorum. Tamam. Şimdi sadece şeydekini ben görmedim. Ee, bir tane YouTube videosunda gördüm. Şimdi çıkalım. Çıkıyorum. Evet, çıktım. Ee, şunun tepesindekini sadece ben YouTube videosundan gördüm. Başka diğerlerini görmedim. Nerede şu baloncuk? Heh. Ya, ya biraz gidiyor. Neyse. Sonra şu dönme dolapta bir tane var. Alabilirsem baloncu. Evet. Burada bir tane var. Bu arada bu videoda e, yani sadece böyle bir duyuru videosu gibi bir şey yapmak istedim. Bu arada Derin Tontiş Yanak isimli arkadaşımın da kanalına abone olabilirsiniz. Kanalın ismini zaten az önce söylediğim gibi Derin P K X D T V. Çok güzel videolar çekiyordu ama uzun zamandır video çekmiyor. Ve o da benim gibi e, Blackpink edit de yapıyor. Ee, başka sürpriz kutu nerede vardı ya, hatırlamıyorum ama neyse, ben <laughs> şimdi bu kadar göstereyim. Zaten P K X'deki şeyleri de gösterdim, yani söyledim. Çok güzel değil mi, bakar mısınız? Evet. Ee, neyse ben yine elmas biriktirmeye çalışacağım. Bu arada yorumlara yazar mısınız? Bir elmas biriktirebilirim. Yani nasıl elmas biriktirebilirim? Çünkü üç gün sonra gidiyor. üç günde de benim yani elması biriktirmem gerekiyor. seksen elması yapmam gerekiyor. Çünkü almak istiyorum. Zaten eğer ben biriktirirsem onun da videosunu çekeceğim. Yani sizinle beraber alacağım. Her neyse, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.